Hanımlar, bugün size çok güzel bir modelle geldim. Modelimin adı zırh modeli. Bunu şallarda, kaşkollarda, berelerde kullanabileceğiniz yumuşacık bir model. Bu modeli başlamamız için bir kalın bir ince şişe ihtiyacımız var. Ben kalın şişimi yedi numara kullandım. İnce şişimi üç numara kullandım. Şimdi bu modelimizi başlamak için ilmek alalım. İlmeklerimizi dizmeye başladık. Önce kalın şişe diziyoruz. İlmeklerimizi aldık. Şimdi sıra ikinci şiş. İkinci şişimi ince şişle devam edeceğim. Daima baştaki ilmeğimizi boş alalım. Bu sadece bu model düz ve ters üzerine kurumu olan bir model. Düzleri aynı şekilde düz tekniğiyle örüyoruz. Tersleri alttan dolayarak alıyoruz. Düzleri düz, tersleri dolayarak, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Bu sıramızı ince şişimizle tamamladıktan sonra tekrar kalın şişimize geçiyoruz. İlk ilmeğimizi yine boş alıyoruz. Aynı teknikle gidiyoruz. Düzleri düz, tersleri alttan. İlmeklerimizin sonuna yaklaşıyoruz.
Yine tersimizi alttan, düzleri üstten, aynı ters ve düz ilmek tekniğiyle gidiyoruz. Ters ve düzden olan bir ayrıcalığı, farkı şişlerin iki ayrı şiş kullanılması, ilmeklerin birinin düzden birinin alttan alınması. İlk ilmeğimizi yine boş alıyoruz. Tekrar aynı gidiyoruz. Bunu başa vardık, iyice vardıktan sonra tekrar görüşelim sizlerle. Modelimiz hep ay, modelimiz hep aynı şekilde devam ediyor. Hanımlar, bu modeli biz birazcık daha ördükten sonra bu modeli ben size örülmüş, ortaya çıkmış vaziyette göstereyim inşallah. Sonuna kadar aynı şekilde gidiyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Çok da güzel oldu. Birkaç sıra daha ben bunu devam edeyim. Biraz da yavaş çekim yapalım. Daha iyi anlaşılması için inşallah. Evet, ilk ilmeğimizi boş alıyoruz. Düz ilmeklerimizi normal düz tekniğiyle örüyoruz. Tersler, terslerimizi alttan dolayarak alıyoruz. Düzü düz. Terslerimizi dolayarak alıyoruz. Hanımlar, modelimiz çok kolay. Hiç zor olmayan, hiç bilmeyenlerin kolayca öğrenebileceği bir model. Sadece ters ve düz tekniğiyle öğreniyoruz, örüyoruz. Sonuna kadar da aynı bu şekilde ilmeklerimizi devam ettiriyorum. Modelimiz yumuşacık, çok da güzel.
Modelimiz kalın yünlerle veya tiftik angora, onlarla da çok güzel oluyor. Ben onlarla da denedim. Çok güzel oluyor. Çok şık oluyor ince iplerle de. Korkmadan deneyebileceğiniz, yapacağınız bir model. Sevgili hanımlar, modelimiz bu. Tersini görmek isterseniz tersi tamamen ters ve düz şekilde gözüküyor. Model bu yüzde. Düz yüzümüz burası. Sevgili hanımlar, bana zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve istediğiniz modeller varsa onları yoruma yazmayı unutmayın. Herkese mutlu haftalar.